Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çekiliş hakkında size bilgiler, çekilişe nasıl katılacağınızı ve kuşlarımızı tanıtarak videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar, kuşları tanıtarak videomuza başlayalım. Çok güzel bir yanar döner arkadaşlar. Dişi. Bu kuş arkadaşlar İstanbul Kaynarca'da Cengiz İpek abimizin kuşu. Ayağında da kendi markası vardır. Yani bu markadaki numarayı arayarak kuşun soyunu öğrenebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar kuşu. Şöyle. Biraz da zaten kan sesiyle yerde de göstereceğim sizlere. Bu dişimiz arkadaşlar. Erkeğimiz ise arkadaşlar eke, kula, ayna kuyruktur. Kuyruğunu da göstereyim şöyle. Arkadaşlar ben bu kuşu damızlık olarak kullandım. Çok güzel bir damızlıktır. Daha önce hiç uçurmadım. Uçumu nasıl bilmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Ama uçurup bir görmenizi tavsiye ederim bu kuşu. Ben teras olduğum için uçurmadım. Damızlık olarak kullandım dediğim gibi. Yani tavsiye ederim uçurmanızı. Ondan sonra da beğenmezseniz damızlığa koyun. Ama altından gelen yavrular ve yavru bakımı olarak çok iyi, çok iyi bakıyor. Altından gelen yavrular da iyi. Bundan ben sadece bir yavru aldım. Onu da söyleyeyim. Kısır falan değil arkadaşlar. Erkeğimiz de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar nasıl katılacağınızı anlatayım. Sonra kuşlarımıza kanat sesi vereyim. Arkadaşlar bu videonun altına Instagram adresinizi yazmanız yeterlidir. Ve sonra attığımız 3 videoyu beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Çünkü videoda çekişi canlı yayını yapacağım zaten. Orada kontrol edeceğim. Eğer abone değilseniz kuşu kazansanız da göndermeyeceğim. Direktmen yedek kişiye veya ikinci kişiye göndereceğim. Bilginiz olsun. O yüzden çok bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanız, bu videonun altına Instagram adresinizi yazmanız, attığımız son 3 videoda beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmayayım arkadaşlar. Direkt ben kuşlara kanat sesi vereyim. Bir saniye. Şu kamerayı ben şimdi arkadaşlar şu şekilde. Erkeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Dişimiz arkadaşlar. Bu dişimiz de bu şekilde. Şimdi yerdeki canlı canlı da göstereyim sizlere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dişimiz, erkeğimiz biraz kızgın. Şu şekilde göstereyim. Erkeğimiz maşallah arkadaşlar. Dişisini hemen kuru yapıyor. İnşallah bir önce yeni sahibine ulaştırırız. Orada yumurtayı oraya atarlar, buraya atmazlar. Çünkü erkeğimiz hemen yumurtlatmak istiyor herhalde yavrusunu. Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Videoyu uzun tutup da sizi sıkmak da istemiyorum. Kanalımıza abone olup beğeni yorum yaparsanız seviniriz. 100 abone olunca da arkadaşlar direkt ben canlı yayına çekiliş yapacağım. Çekiliş videosunu şimdiden paylaşıyorum. Çekilişimiz bugüne itibaren başladı. 100 abone olunca da tekrardan bir saat belirleriz. Orada canlı yayında kuşlarımızın çekilişini yaparız. İyi günler kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.